Sus, kimseler duymasın, duymasın, ölürüm ha. Aymışım yarı gece, seni bulmuşum sonra. Seni, kaburgamın altın parçası, seni, dişlerinde elma kokusu. Bir daha hangi ana doğurur bizi? Ruhum, mısra çekiyorum haberin olsun. Çarşıların en küçük meyhanesi bu. Saçları yüzümde kardeş, çocuksu. Derimizin altında o ölüm namussuzu. Ve Ahmed'in işi ilk rast gidiyor. İlktir dost elinin hançersizliği. Ağlıyor yeşil. Rüya bütün çektiğimiz. Rüya kahrım, rüya zindan. Nasıl da yılları buldu. Bir mısra boyu maceram. Bilmezler nasıl aradık birbirimizi. Bilmezler nasıl sevdik. İki yitik hasret, iki parça can. Çatladı yüreği çakmak taşının. Ağıyor gökkuşaklarının serinliğinde. Çağlardır boğulmuş bir su, ağlıyor yeşil.